Maşallah, hadi bakalım.
Beyza gel, Ali abimle tanıştırayım, gel. Gel Ali abimle tanıştırayım.
Efendim. Evet. Aynen.
Estağfurullah ya. En son yirmi dokuzunda yayın yapmışlar. Bugün de kaçı? Altısı. Bugün en
Düzce Özel Eğitim e, Meslek Lisesi'ndeyiz. Burada arkadaşlarımızın, çocuklarımızın bedensel gelişimi için e, bisiklet binmelerinin e, faydalı olacağını söylüyor hocalarımız. Bu anlamda biz de e, arkadaşlarımızla destek vermek için e, İl Genel Sekreterimiz Hayri Bey burada. E, beraberce Ticaret Odası, e, Düzce Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İslam kardeşimiz burada olmak üzere. E, elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışıyoruz. E, çocuklara çocuklara bisiklet getirdik. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi çok mutlular. Çok heyecanlılar.
Tabii ki spor herkes gibi bizim çocuklarımızın da gelişimine çok faydalı bir alan. Ee, Birçok alanda, birçok spor dalında da hem kulübümüz var hem de çocuklarımız yer alıyorlar. Ee, Bisiklet de bunlardan birisi. Ee, Destekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız çok mutlu oldular. Hem beden eğitimi dersinde hem de spor faaliyetlerimizde, gezilerimizde, yaz kurslarında bu bisikletleri kullanıyoruz. Onlar da mutlular. Onların mutluluklarına biz de ortak olduğumuz için bizler de seviniyoruz tabii ki.
Ee, kardeşlerimizin e, hayatını kolaylaştırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyor olmalıyız. E, bu tarz sosyal sorumluluk projelerinin sayısını arttırmalıyız. İnanın bu bizim için çok kolay. E, biz cemiyet olarak e, bu tarz insani projelerin her zaman yanında olacağız. Teşekkür ederim.
E, amacımız gönüllü olarak herkesi bisiklete bindirmek. E, bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Onların engellerine biz takılmamamız gerekiyor. Aslında biz engel olmadıkça onlar zaten engelleri kaldırmış durumdalar. O yüzden mottomuz şöyle: aşmak için hareket, hareket için bisiklet diyoruz. Herkesi de bisiklet sürmeye davet ediyoruz.
Sürüyordum. Bedende sürüyordum.
Nasıl, bisiklet sürmek hoşuna gidiyor mu?
Gidiyor.
Ne zamandan beri biniyorsun?
Eskiden beri biniyordum bisiklet.
Peki, tebrik ediyoruz.
Size de.